Torba değil, Alejandro, Süleyman değil, Gel bakalım Cenk. Alejandro, Michael değil, Alejandro, Table değil, Pencil değil, Alejandro.
Arkadaşlar merhabalar ve hoş geldiniz.
Zaten buradalardı Erdem Bey.
Evet, olsun, biz hoş geldik o zaman.
Bizim yerimize bu güneşte kavrulmuş kanepeye oturmak isteyen var mı arkadaşlar? Biz gölgeye geçelim.
Mümkünse şort giymiş olanlar tercihimizdir. Hanımefendi, siz oturmak ister misiniz? Niye? Çok güzel ama söyleyeyim. Anında yanarsınız. <laughs> Şok bronzlaşma adını verdiğimiz
Üstelik güneşin zararlı etkilerine maruz kalmadan, değil mi?
kanepenin zararlı etkilerine maruz kalıyorsunuz. Arkadaşlar nasılsınız? Dersiniz var mı? Bir 5-10 dakika sonra dersi olan var mı? Saat 1'de mi? Kimlerin dersi var göreyim. Dersi olanlar önlere doğru gelsinler. Buyurun.
Sanırım öğretmenleriyle konuştunuz ve dersleri iptal ettiniz.
<laughs> Öğretmenlerinden derslerini aldım Cenk Bey. Kapattım dersi. Evet, bu taraftan dersi olanlar var mı? Sizlerin de dersi var. Buyurun. Olmaz mı diyen kim efendim? Var var olmaz. Buyurun efendim şöyle. Gelin bakalım ne dersiniz var bir öğrenelim. Buyurun buyurun lütfen. Hocanıza söylerim ama. Haytalık yapıyor derim.
Sanırım şimdi başımıza güneşi nasıl geçirebiliriz adlı konudan bahsedeceğiz.
Bundan bahsetmemize gerek yok. Biraz sonra sevgili <laughs> arkadaşlarımız zaten bunu canlı olarak görecekler Cenk Bey. İsterseniz bekleyelim ve görelim. Arkadaşlar şemsiye altında oturmanın güzelliği nasıl? Bize biraz tarif eder misiniz? Süper diyorsunuz. Bu kadar mı sadece? Böyle mi anlatabiliyorsunuz?
Ben de aralarına katılarak Erdem Bey oradan bakmak istiyorum.
Anlatılmaz yaşanır dediniz. Cenk Bey buradan kalkıp şemsiye altına kadar gidip hala güneşte kalan bir insansınız.
Hayır, birazdan güneşin açısı beni gölgeye getirecek.
<laughs> Bekleyelim ve gölgede kalalım.
Bu arada arkanızdaki Cenk'le Erdem yazan zımbırtıların durmuyor olması ve onu bir arkadaşımızın devamlı düzeltmeye çalışması buradan çok komik duruyor.
Hiç de komik değil Cenk Bey. Ben gayet normal buluyorum bunu.
Ben Erdem Bey bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Siz ne zaman başladınız ve Cenk Bey adlı patronunuzla ne zaman tanıştınız?
Biraz önce bir 10 dakika olmadı daha, 2 dakika. Cenk Bey'le ne zaman tanıştığımızı mı soruyorsunuz?
Hı hı.
Cenk Bey'le yıl 1989. Şu an burada bizi izleyenlerin çoğu ya doğmamışlardı ya da henüz yeni doğmuş adını verdiğimiz 06 Ankara yaş grubuna giriyorlardı.
Siz kaçlısınız? 88'li bir arkadaş buldum Erdem Bey.
89'da kaç yaşındaydınız hanımefendi?
<laughs> Bir yaşındayım.
Efendim? Biraz bağırarak söyleyin, kimse duymuyor.
Bir yaşındaydım dedi Erdem Bey, bildi.
Bir, tebrik ediyorum sizi.
Evet.
Şimdi kaç yaşındasınız?
21.
21 yaşındasınız. 22'den gün alıyor. Kaç gün aldınız şimdiye kadar?
6 ay kadar bir gün aldım.
6 ay kadar bir gün, yani yaklaşık 181 gün. 6 ay bir gün.
Evet, bravo, tebrik ediyorum.
Gerçekten bu sohbetiniz bizleri çok açtı.
179 gün sonra 21 yaşında, 22 yaşında olacaksınız. Yaşlandınız. Aa.
Sonunda yaşlandığını kabul ettirdiniz. Tebrik ediyorum.
Bir bayana yaşlandığı nasıl kabul ettirilir? Ama üzülmeyin, bayanların en mutlu 30 yılı 29 ile 30 yaşları arasında geçer hanımefendi.
Yapacak bir şey yok ama ben hiçbir zaman yaşlanmayacağımı düşünüyorum.
İşte onu söyledim ben de zaten, sizden önce söyledim. <laughs> Evet, başka 88 doğumluları görebilir miyim arkadaşlar? 1988. Bayanlar çoğunlukta, bir beyefendi var 88'li, gerisi hep bayan. Siz kaçlısınız beyefendi? 89, bravo. İşte sizin yaşınız kadar biz Cenk Bey'le tanışıyoruz. Ayağa kalkar mısınız? Arkadaşlarımız sizi görsün.
Biz 71'liyiz. Yo, ciddi.
Lütfen rica ediyorum, kırmayın beni. Hatta böyle bile gelebilirsiniz.
Ben göstermem, Erdem'e verdim o göstersin diye.
Buyurun. Buyurun. İşte ne zamandır tanışıyorsunuz sorusunun cevabı. Bu arkadaşımız bu hale gelene kadardır biz tanışıyoruz sevgili arkadaşlar.
Aa, işte Cenk Bey. Hanginiz Cenk, hanginiz Erdem? Ben karıştırıyorum.
İsminiz nedir?
Engin.
Engin Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederiz. Cenk Bey'i tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Kısmen diyorsunuz. Yani bacaklarını falan tanıyorsunuz.
Kısmen şu an görebildiği kadarıyla <laughs> şuradan şuraya kadar.
Ayaklarınızla tanıştı. Hangi sınıfa gidiyorsunuz? Pardon, hangi bölüme gidiyorsunuz?
Hangi sınıfa? Erdem Bey heyecanlanmayın, sakin olun.
Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik.
Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik.
Buradan hostes ve ticari işletmecilik gibi bir şey anlaşıldı, onu söyleyeyim de.
Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik, yani işletme olayını artık uluslararası yapıyoruz Cenk Bey. Peki kaçıncı sınıf? Yani bitti mi? Bitecek mi?
İlk sınıf bitiyor. Hayırlısı.
Hazırlık falan mıydı?
Hazırlık okudum bir sene.
Neye hazırlandınız?
<laughs> Eğitime. İngilizce eğitime.
<laughs> Evet.
Uluslararası ya, o yüzden İngilizce bilmek lazım.
Peki hazır olduğunuz, yani şöyle mi diyorlar hazırlıkta? Hazır olduğunu hissettiğin zaman başlayabilirsin.
Yani.
Yani diyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar bakın burada alternatif söyleşi düzenlemişler.
<laughs> Engin Bey daha çok edatlarla ve tümleçlerle cevap vermeyi tercih ediyor.
Tümleç. Evet.
Türkçeniz nasıl Engin Bey?
İyi sayılır. İyi iyi.
O da seneye hazırlığa gidecek.
İyi olduğuna karar verdi biraz konuştuktan sonra Cenk Bey. <laughs> Evet, teşekkür ediyorum ve sizi yerinize yolluyorum. Yanınızdaki diğer hanımefendiyi tanıyor musunuz? Nereden tanıyorsunuz?
Arkadaş aracılığıyla tanıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşımın arkadaşı diyorsunuz. Evet, <laughs> peki buyurun efendim, teşekkür ediyoruz.
Sağ olunuz. Erdem Bey, alternatif söyleşiye doğru ilerlemek ister misiniz? Bakın oradaki bankta iki hanımefendi ben Cenk'im ben de Erdem'im falan diye bıt bıt yapıyor.
Alternatif söyleşi nerede? Tabii hemen ilerleyeyim. Az evvel derse girecek hanımefendi derse gitti mi hanımefendi? Size kısaca hanf diyebilir miyim? İsminiz nedir?
Gizem.
Gizem Hanım,
Erdem Bey sorun bakalım konuştuğu biri var mıymış?
Gizem Hanım konuştuğunuz biri var mı diye Cenk Bey soruyor. Sanki kendi soramıyormuş gibi.
Hayır, yok.
Kimseyle görüşmüyor musunuz?
Hayır.
Yanınızdaki hanımefendiyi tanıyor musunuz?
Evet.
Kim?
Nazlı oluyor kendisi.
Nazlı Hanım siz misiniz?
Evet.
Tebrik ediyorum, bildiniz hanımefendi. Pardon, sizin isminiz neydi?
Gizem.
Gizem ve Nazlı ikilisi burada alternatif söyleşi ve gösteri gerçekleştirmiş. Hangi Power FM'den misiniz?
Hayır, Yeditepe Üniversitesi.
Hayır, herhangi bir katkı yok Erdem Bey.
Yeditepe Üniversitesi'ndenmiş Cenk Bey.
Katkı olsa arkada şey oluyor böyle pankartlar falan oluyor.
Sponseka diyorsunuz. Peki kaç doğumlusunuz hanımefendi?
Sponseka.
89.
89 işte az evvel
Sizi geçti. Bakın Yeditepe Hanım. Sizi geçti. Şşt. Sizi geçti, o 89'luymuş.
Yeditepe mi hanımefendi isminiz?
Tişörtünde Yeditepe yazıyor.
Tişörtü Yeditepe, 90'lısınız ama siz.
88'li.
90 yazıyor tişörtünde, onun için.
Aa, tişörtünüzde 90 mı yazıyor?
Arkadaş 90'lı diyor.
Forma numarası 90'mış Erdem Bey.
Hanımefendi okula ne zaman girdiniz?
Geçen sene.
Bu sene ikinci seneniz mi?
Evet.
Bravo, tebrik ediyorum. Hangi bölüm?
Beslenme ve diyetetik.
Beslenme dersi. Ha, beslenme ve diyetetik, yani etik diyet.
Ve diyetetik.
Yani biraz ahlaki diyet yapıyorlar Cenk.
Yani 6 kilo salata ye ve zayıfla adlı etik.
Ne demek efendim diyetetik? Biraz bize açıklar mısınız? Yani bildiğiniz kadarıyla.
Erdem Bey, birilerini çağırıyorlar.
Nazlı.
Dikkatli olun. Eğer dövmeye gelirlerse ben yokum.
Kimi çağırdınız?
Nazlı Hanım.
Nazlı Hanım'ı böyle çağırdım. Nazlı!
Ben Nazlıyım zaten.
Hayır, Nazlı başka birini çağırdı. Gel gel dedi.
Evet.
Bir. Evet.
Ne konuşuyorsunuz aranızda? Evet Mehmet.
Ben saçma sapan sorular soruyorum. O da evet falan diyor Cenk Bey. Yani soruları zaten aynısını Gizem Hanım'a da sorduğum için bir daha mikrofon tutmayayım dedim.
Bir yarışmaya katılmak ister misiniz? Çok büyük bir ödül var. Kocaman bir hiç veriyoruz.
Power FM tırıyla geldik. Yarışmaya katılmak ister misin?
Olur.
Olur dedi Cenk Bey. İster miymiş yani, ben anlayamadım.
Olur dedi. Olur dedi, ister yani. Siz arkadaşımızın yarışmaya katılmasını ister misiniz arkadaşlar?
Gizem Hanım'ın yarışmaya katılmasını isteyenler kendisini alkışlayarak bu isteklerini belirtebilirler. Hanımefendi 3-4 kişi
Burada değil yalnız. Okulun girişindeki resepsiyonda.
4 kişi yarışmaya katılmanızı istiyor. Diğerleri medeni cesaretlerinden dolayı alkışlamadılar sizi.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
<laughs> Gerçekten çok olumlu bir izleyiciniz var.
<laughs> Evet. Ne desem kabul ediyor Cenk Bey.
O zaman ne yapacağız? Yarışma sorusu taklit yarışması mı yaptırsak? Madem olur dedi.
Taklit yarışması yap. Taklit yeteneğiniz var mı Gizem Hanım?
Hayır, yok.
Nereden biliyorsunuz? Hiç taklit yaptınız mı da olup olmadığına karar verdiniz?
Hayır.
Hayır, bir dakika, benimle konuşun hanımefendi. Nazlı Hanım, siz biraz dışarı çıkar mısınız?
Nazlı'yı niye dövüyor?
Yalnız konuşacağız.
Gizem niye Nazlı'ya vuruyorsun? Niye kardeş kardeş oynamıyorsun?
Gizem Hanım, taklit yeteneğiniz olmadığını nereden biliyorsunuz?
Evet, başarısızlıkla sonuçlandı.
Yani yaptınız daha önce taklit.
Hayır, beslenmeden önce bu taklit bölümünü yazmış, kazanamamış.
Ne taklidi yaptınız da olmadı?
Aa, bence atıyorsunuz ama madem aklınıza gelmiyor. Yani insan başarısız olduğu taklit yeteneğinde başarısız olduğu şeyi hatırlamaz mı? Mesela Cenk Bey daha önce örümcek taklidi yapmıştı. Çok başarısız oldu. Sonra bir sinek taklidi yaptı. Acayip başarılı oldu.
Evet, haklı. Gerçekten burada bir başarı belgesi olarak duruyorum ben.
Ve o örümcek taklidi yaptığı günleri hiçbir zaman unutmaz. Hatırladınız mı?
Ben bir soru sorayım bakayım. Belki o taklidini yapabilir. Ya da ben yönelteyim, siz sorun.
Sorun Cenk Bey. Bana yöneltecekseniz sorarım. Ayıp ediyorsunuz.
Gizem Hanım, bize çapı gören çevre açı taklidi yapar mısınız?
Aa, siz sordunuz Cenk Bey. Hani yöneltecektiniz.
Hem yönelttim hem sordum.
<laughs> Evet. Hanımefendi, matematikle aranız nasıl?
Yani çok iyi değil.
<laughs> Kaldınız mı? Alttan alacaksınız seneye.
Evet.
Olsun. Matematiğe zaten fazla diklenmeyin. Alttan almak her zaman iyi gelir diye düşünüyorum. Peki, çapı gören çevre açı nedir bunu biliyor musunuz? Yani bilsem kalmazdım diyeceksiniz ama biliyorsunuz.
Yok, biliyorum.
O zaman bize çapı gören çevre açı taklidi rica edelim arkadaşlarımız. İsterseniz sahneyi kullanabilirsiniz. Burada mı yapacaksınız?
Evet.
Ama her yerden görülebilir şekilde yapın.
Elimle göstereyim mi?
Buyurun, nasıl yani her şeyi yapabilirsiniz. Bakayım bir daha yapabilir misiniz?
Buradan da izlenebilecek şekilde yaparsa.
Arkadaşlar herkes gördü mü? Ayağa kalkar mısınız Gizem Hanım rica etsem? Şöyle buyurun, şöyle buyurun. Ben sizi alayım şöyle.
Gizem Hanım'a özel yanar kanepemizi alalım.
Sahneye almayacağım zaten.
Yanar döner kanepe.
Hayır hayır, sahneye gelmek istemiyor. Kendisinde sahne fobisi var. Nazlı Hanım'ı bırakın efendim.
Kendi sahnesinde duruyor.
Nazlı Hanım kalsın.
Gel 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 gel. Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Kal öyle.
Evet.
Kal, kal, kal.
Çapı gören çevre açıyı görmeyenler.
Öyle bırak.
Çapı gören çevre açı taklidini görmeyenler. Gördünüz mü efendim siz? Gördünüz az evvel. Arkanızdakiler? Yapar mısınız hanımefendi bir daha? Doğru mu Cenk Bey?
Matematik değil. Matematik bölümünde okuyan var mı?
Hemen mıhlayın. Kim o? Kahverengili arkadaş.
Şu kahverengi, şu ensesini kaşıyan, bitli olan mı? Arkadaşım gel. Kaçma gel.
Alabilir miyiz sizi? Buyurun, buyurun. Buyurun.
Yaktın beni diyor size Gizem Hanım.
İşte bu arkadaş kaçıncı sınıfa gidiyor?
Yaktın beni.
Siz nereden tanıyorsunuz ayrıca?
Ben hazırlıktan tanıyorum.
Ha, hoş geldiniz beyefendi. Adınız?
Görkem.
Görkem Bey, matematik bölümüne gidiyor musunuz? Öyle bir söylem aldık, doğru mu?
Gitmiyorum, okuyorum ben.
Buradayım diyorsunuz. Peki.
Güzel laf yediniz Erdem Bey, ben beğendim.
İlk sene mi?
Bir bitmek üzere.
Bir bitmek üzere. Çevre açıyı biliyor musunuz? Çapı gören çevre açıyı.
Biliyorum.
Taklit yeteneğiniz var mı?
Var.
Ah, <laughs> daha önce hangi taklidi yaptınız?
Çapı gören çevre aç.
Yaptınız daha önce. En bildiğiniz yerden sormuşum. O halde buyurun efendim, serbestsiniz. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz.
Bize çap dediniz. <laughs> Beni çap yerine koydu Cenk Bey. Ama doğru, ben biraz çapımdır.
Sizi çap. Kısmen doğru ama çok doğru değil. Doğru cevap oha olacaktı aslında, çok daha basit.
Nasıl olacaktı Cenk Bey?
Oha.
Ama siz ilk defa çapı gören çevre açı yaptınız.
O tabii matematiğe gidiyor, alışkın diyorsun.
Tabii o daha önce çap görmüş çevre açılardan yaptı.
Peki ikinizi kapsayan bir soru sorayım mı? Siz CD olun, siz CD player olun, arkadaşın 8. şarkısını çalın. Bakın 10. dakikada beynime güneş geçti, iyice saçmalamaya başladım. Siz saatlerdir nasıl duruyorsunuz orada?
Üstelik şemsiye altında oturduğunuz halde Cenk Bey.
Güneş daha oraya gelmemişti.
Görkem Bey çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz. Gizem Hanım size de çok teşekkür ediyoruz.
Erdem Bey, Funky C'yi gördünüz mü aramızda?
Ve Funkisi? Ha, Fu mu?
<laughs> Bu.
Evet arkadaşlar, Funky C aramızda, kendisini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Alkışlarla kendisini sahneye davet edelim. Evet, <laughs> gelmez misin? Yok, geleyim dedi, peki hadi. Efendim? Yapmam mı diyorsun? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar merhaba. Selamlar hepinize.
Müzik çalacak mı müzik? Biz yeterince konuştuk, beynimiz şişti. Sen çalacak mısın bir şeyler?
Alet edevat var. Tamam, hazırız.
Ne çalacaksın mesela?
Mesela bu yeni dün akşam bulduğum yepyeni bir parçamız var. Tom's Diner'ın yepyeni Bingo Players remix'i olabilir.
Biz de o zaman dikkatli yürüyelim. Her an <laughs> bir parça bulabiliriz değil mi Cenk?
<laughs> Bir parçasını bulalım diyorsunuz. İyi o zaman siz müzik dinleyin, oynayın falan arkadaşlar. Görüşmek üzere diyoruz.
Efendim iyi akşamlar, pardon iyi günler, hoşça kalın. Teşekkürler.